Hoppa! Gördün değil mi? Aha ben de. Oğlum biz bu oyunu Monte Carlo'da öğrendik. Anladın mı? Gel bakayım. Aha ben de. Yat, yat, yat. Lan olmadı. At, at. Oğlum yavaş çal lan şu kapıyı. Bu ne lan? Aklımız gitti oğlum ya. Allah Allah, alacaklı gibi ya.
Pardon abi.
Var mı bir yaramazlık?
Her şey yolunda. Zaten gelse de buraya yaklaşamaz bile.
Yaklaşırsa da vurun zaten. Lan bir daha kaçırırsak bu herifi kendimi yakacağım ben, kendimi yemin ediyorum.
Peki abi.
Veziri oyna kardeş.
Strateji önemli abi.
Stratejini oyna. Alt tarafı pişti oynuyorsun ya. Gel. Bekle, bekle. Gel.
Ses kontrol.
Ses deneme.
Buyurun İlhan Bey.
Her şeyi aldın mı?
Evet, dediğiniz gibi her şeyi doldurdum kasadaki.
Sağ ol. Kimseye çaktırmadın değil mi?
Yok. Siz iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Anladım. Peki toplantıya gelecek misiniz? Biz Ozan Bey'e ulaşamıyoruz çünkü.
Haber vereceğim ben sana.
Tamam.
Alo İsmet, Oğuz'u okuldan sen mi alacaksın?
Evet İlhan Bey, birazdan çıkarlar, bekliyorum.
Tamam, Oğuz'u eve götürme. Benim yanıma getir. Şirketin oradaki kafeye. Tamam.
Tabii İlhan Bey, nasıl isterseniz.
Kolay olmayacak.
Olmayacak. Dünyada bazı insanlar vardır Nevzat kardeş. Cenneti de cehennemi de hak etmezler. Sami öyle bir işte.
Haklısın komutanım.
Ya bana komutan demeye gerek yok artık. Söyledim ya.
Ne fark eder ki komutanım? Sen benim her daim komutanımsın.
Eyvallah.
Bir gün dağdayız komutanım. Aynı senin gibi mert, cesur, lafını bildiği gibi konuşan bir tim komutanımız var. Kaç gündür oradayız inan hatırlamıyorum. Zaten hatırladığım tek şey böyle deli gibi yağan yağmur. Hiç durmadı ama. Ne uyku uyuduk ne bir şey. Girdik bir kayanın dibine. Bekliyoruz. Helikopter gelecek ama nasıl inecek, nasıl bineceğiz bilmiyoruz. O sırada kulağımdan vızıldadı kurşun. Az önümde duran Sivaslı'nın omzundan vurdu. Tam 7 kilometre taşıdık onu sırtımızda. Teröristler de peşimizde tabii. Birçoğunu indirdik ama hala hayatta olanlar var. Neyse, helikoptere kadar taşıdık bizim Sivaslı'yı bir bir sırayla.
Şehit mi oldu adam?
Yok komutanım, niye şehit olsun? Gazi oldu. Neye komutanım?
Sen bizim olayla ilişkilendirmeyeceksin bunu. Bana örnek olsun diye.
Vallahi anlamadım komutanım, ne örneği?
Nevzat sen bunu niye anlattın?
Ya aklıma geldi anlattım komutanım öyle.
Lan var ya alem adamsın Nevzat ya.